Daha
Amasya 8500 yıllık tarihinde Hititlerden başlayarak Pers, Pontus, Roma, Selçuklu ve Osmanlı medeniyetlerine ev sahipliği yapmıştır. Şehzadeler şehri olarak da bilinen Amasya, Yeşilırmak'ın çevresinde kurulmuş olup Borabay Gölü, Harşena Dağı, Yedikır Kuş Cenneti, Akdağ gibi tabiat varlıklarını öne çıkarmaktadır.
Yine Yeşilırmak'ın çevresinde konumlandırılmış Yalıboyu Evleri, Helenistik döneme ait Kral Kaya Mezarları ve görkemli Amasya Kalesi ile çok önemli bir noktayı oluşturmaktadır. Bütün bu tabiat ve kültür değerleriyle bir araya gelerek Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından marka kent ilan edilmiştir. Birkaç asırlık bir deyiş vardır Amasya'da. Amasya o şehirdir ki tenhasında bir at eşinse toynağı bir medeniyete dokunur diye. Bu Amasya'yı gerçekten çok güzel ve net bir şekilde ifade etmektedir. Harşena Kalesi'nin UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesine alınması şehrimizin önemini bir kez daha gün yüzüne çıkarmıştır. İlimizde bu bilinçle tarihi, doğal ve kültürel zenginliğiyle turizmde önemli bir yer edinilmesi için tanıtım faaliyetlerimize tüm hızımızla devam etmekteyiz. Bu kapsamda 5-7 Aralık 2024 tarihleri arasında İzmir'de düzenlenecek olan Uluslararası Turizm Ticaret Fuarı Kongresi'ne Amasya olarak kapsamlı bir tanıtım planıyla katılıyoruz. Fuar boyunca ilimizin kültürel mirasından doğal güzelliklerine kadar geniş bir yelpazede tanıtım yapılacak. Amasya'mızın yılın her mevsiminde ziyaretçilerini ağırlayabilmesi için uluslararası tur operatörleriyle görüşmeler gerçekleştirilecektir. Fuarda ayrıca ilimizde turizm faaliyeti gösteren turizm işletmeleri de sektördeki işbirliklerini geliştirmek için oradaki ortaklıklarıyla görüşmeler yapacaklardır. Bu yıl Amasya turizmi açısından oldukça verimli geçmiş, ziyaretçi ve konaklama sayılarında önemli rakamlara ulaşılmıştır. Yılın ilk 9 ayında ilimizdeki müze ve ören yerlerini yaklaşık 407 bin misafirimiz gezmiş, bu sayının yaklaşık 12 binini yabancı turistlerden oluşturmuştur. 2023 yılına kıyasla yabancı turist sayımızda %41'lik bir artış yaşanmıştır. Yine bu dönemde ilimizdeki turistik tesislerde 279 bin kişi konaklamıştır. Bunların 16.212'sini yabancı turistler oluşturmaktadır. 2023 yılına oranla yabancı misafir sayımızdaki artış %11'i bulmuştur. Şunu memnuniyetle ifade etmeliyim ki yabancı turistlerin Amasya'mıza olan ilgisi 2024 yılında artmış ve bu yıl 107 farklı ülkeden misafir Amasya'mızda ağırlanmıştır. Buradan sizlerin aracılığıyla yerli ve yabancı misafirlerimizi tüm mevsimlerde olduğu gibi kış aylarında da ayrı bir güzelliğe bürünen ve kartpostallık görüntüleriyle ziyaretçilerinde unutulmaz anılar bırakan Amasya'mızı görmeye ve keşfetmeye davet ediyorum.
Bizim Amasya olarak bütün <laughs> kentin birlikte ortak dil olarak ifade ettiğimiz şey, evet 1 milyonu bizim mutlaka bulmamız lazım. Hedefimiz 1 milyon ama zaman neyi gösterecek hep birlikte göreceğiz inşallah.
Yani o rakam değişmesi lazım, değiştirmedi. Tamam mı? Yani 100 lira bir şey. Şu an.